otuzlu yaşlarında en genç sevgilim kaç yaşındaydı? Vallahi otuzlu yaşlarımda evliydim bro. otuzlu yaşlarımda evliydim ve eski karım benden sekiz yaş küçüktü.
Bunu video yapalım.
Boşandıktan sonra en genç sevgilin kaç yaşındaydı? Sevgili derken, sevgili derken bir kızla yattım bir gecelik mi yoksa ilişki mi?
Antalya'ya gelen.
Esas soru o. Çünkü her kızla yattıysam sevgili mi sayılır yoksa sayılmaz? Emrecan, İzmir'e selamlar. Hoca Tate'in tavsiyelerini beğeniyor musun? Bazı tavsiyelerini. Yeni yengeyle ne, ne zaman evleniyorsun ben? Vallahi bir şey söyleyeyim. Um, evlensem bile onları artık özel tutarım. Şimdilik. Um, zamanı gelince paylaşırım onu. Yani şimdi bazı şeyleri kendimde tutuyorum bro. Hem ilişki hem yayma. yirmi yaşında yayma, yirmi iki yaşında ilişki. Rafael Fiziev Azerbaycanlı dövüşçüdür bro. Galiba üç defa yenildi. Hocam en sevdiğiniz film Pulp Fiction mı? Ya en sevdiklerimden biri olabilir. İlk onda girebilir. Ama en sevdiğim sanmıyorum o olsun. Shawshank Redemption olabilir. Rocky bir olabilir. İyi Kötü Çirkin olabilir. Senin zevklerine bağlı. Yani gece hayat istersen yazın daha iyidir. Gece hayat için. Ee, birçok insanlar kasinoları severler. Zengin Türk iş adamları kasinolar için gelirler buraya. Çoğu kara parayı temizlemek için geliyor buraya. Ee, kasinolar ayrı. Ee, güzel meyhanelerimiz vardır. Meyhane kültürümüz vardır Kıbrıs'ta. Klablar, mablar daha fazla yazın güzel oluyor Kıbrıs'ta. Güzel tarihi eser yerler de vardır. Öyle şeyleri seversen. Ee, plajlar güzeldir. Güzel plajlar vardır. Ama genelde ilkbaharın sonunda çok güzel olur ve yazın başlangıcında çok güzel olur. Başka ne diyeyim? Başka neler vardır? Ee, fuhuş evleri vardır. <laughs> Yani bazı insanlar onu da sever. Böyle yani. Ama ben kendimi tanımıyordum.
Yani tanışmak.
Ben sadece kızların ayaklarını gördüğümde yapardım onu.
Gerçekten.
Evet.
O zaman yani
Ayak fetişim vardı benim ben. Kızların ayaklarını görünce yastık. It's crazy, right?
no special.
It's special. Ben sapık mıydım acaba?
Hı.
Sapık. O kızcık da sapıktır he ne?
Yok.
Nesin?
Onlar
Onlar bir dakika, o sapık değil de ben sapığım.
aşkım o kız bak tanıyor. Yani
Neyi tanıyor?
e, his her body.
Her body tanıyor.
She start at, at when you are three old.
Herkesin önünde yastığı o var şeyine, but dibine.
No, when you when you are three old.
Duyardım sesleri annem babam yatak odadayken.
Hmm, o da var.
Ben duyardım. Annem öyle ıh mıh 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 sesler yapardı. Ben de zannederdim ki annem hastadır. Da annem acıyor. Ve çok üzülürdüm. Bilin dedim, aa, annem çok acı çekiyor şu an. You know what I mean? Bağırıyor, çekiyor, çok acı geliyor. Sabahları da babam giderdi tekneye ve büllüğünü yıkardı. Teknede.
Tekne.
Ve dedim babam niçin sabahları büllüğünü yıkar?
Sabahlar neden?
Sabah, sabah, you know, he was getting up in the morning and he was washing his dick in the sink.
<gasps> In the sink.
In the sink. He was just taking his dick out, man, and washing it in the sink. He was pissing in the sink. İşerdi, teknenin içine işerdi and he was washing his fucking dick in the sink.
Aa, gerçekten.
And the night before, my mom was making his noise like, ooh, yeah, aman, aman, oh, uh, uh.
Ama
You know what I mean? <laughs> And I'm like, what the fuck is going on?
Cenk.
You know what I mean? Ayağının hangi bölgesini seviyorum? Her bütün bölgeyi seviyorum. Um, bakayım bu ayağa. Yeah, çok güzel bir ayaktır bu. It's a really nice foot.
Yes.
Really pretty foot.
Bu bölge çok güzel.
Kaç size'dır bu? otuz yedi?
otuz sekiz.
otuz sekiz yeah. Güzel size. Çok büyük de değil.
En
Öyle çocuk mezarı gibi büyük de değil. Bazı karılar gibi. Ya isim vermeyeceğim ama bazı karıların ayakları çok büyüktür bro. Çocuk fucking mezarı gibi ayakkabıları var.
ay,
Ama ayak dediğin mi bak öyle bak pırlantalı pırlantalı ruj da var. Şey ne derler buna?
şey ne derler?
Ne derler? Nail varnish, what they call it?
Jeliş.
What?
Jeliş.
What? <sighs>
Bak en güzel burada. Cenk yanlış yap, yanlış görüyorsun.
Prenses olayı hakkında düşüncen var mı? Ee, o fuhuş evden mi bahsediyorsun?
Yok, Rahman'dan bahsedeyim.
Ee, yo yo prensesden bahse şeyden bahsediyor sanırım. Um, Prenses gece kulüpten um, yirmi beş yaşında bir tane orospu ölü bulundu. Ondan bahsediyor galiba.
Hadi be.
Ya ya ya.
Bu bizim gittiğimiz yer değil mi o?
Ya oraya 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 bro. Oraya da ateş bile, tabancalar bile atıldı orada.
Vay anasını.
Yani um, şimdi lobi yapıyorlar. Bütün fuhuş evleri yasaklansın Kıbrıs'ta.
Yani solcular e, onu istiyor. E, fuhuş evler yasaklansın. Bazı kızlar şu giderler o fuhuş evlere kandırıyorlar. Yani ben yani daha önce konuştum bazılarıyla. Derler ki işte e, bizi kasinoda işçi olarak çağırıyorlar oraya ama biz gelince oraya pasaportları alıyorlar ellerimizden ve e, bizi cinsel işçi yapıyorlar. You know, um, yani yok garson olarak alınıyorlar, yok krupiyer olarak diyorlar kendilerine ve geliyorlar ve e, kadınları pasaportlarını alıp zorla fuhuşa başlatıyorlar kendilerini ve kadınlar da kaçamıyor. Pasaportlar alınıyor ellerinden. Yani biraz mafyatik işler vardır. Ve bilin ne? İki yıl önce evvel bana bir teklif geldi. Bir tane bu fuhuş evlerinden ortaklık olayım. Ben sadece fenomenliğimi kullanarak Türkiye'de adamlar çekeceydim. Buraya da bana ortaklık verilecekti. Ciddi söylüyorum ha. Ve ben direkt ha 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 yaptım ama hiç geri dönmedim. Yani kısacası reddettim. Çünkü e, ben pezevek olarak kendimi göremezdim ben. Resmen. Ve o kadar çok iyi para da vardı bu işin içinde. Ve hiç yatırım da yapmayacaktım ha. Yeni bir fuhuş ev yapıyorlardı. Ve ben kazanırken geri ödeyecektim yavaş yavaş. Kendi payımı, ortaklık payımı. Ve işin tuhafı nedir biliyor musun? Bak dinleyiniz bunu. Eski karımın eniştesinin kardeşi. <laughs>
Kıbrıs çocuk ya. Geçen iki vurulmadık değil mi gittiğimizde? Silahlar patlamış ya orada.
Bro bizi biz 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 tamam mı burada? Görüyorsun biz gittiğimizde oraya nasıl herkes bize davranır bro. Sahipleri de herkesi de.
Seni tanıyorlar mıydı?
Hepsi tanıyor beni bro orada, ayıpsın. Ben yürüdüğünde ben yürüdüğünde yerde sıkıntı yoktur bro. Biz tamamız.
Aynen.
Biz nereye gitsek tamamız ama o pis yani gerçekten pis iştir bu bro. Gerçekten um, pis iştir ve yani, yani tiksinirim, mide bulandırıcı bir iştir bu.
Her anlamda pissin.
Böyle yani.